Gölge Motovlog sayfasından hepinize selamlar dostlar. Her zaman çalışıp video çekmek olmaz. Biraz da gezelim. Şurada motor sesleri geliyor. Ha, CG'li arkadaşlar da var. Selam dostlar. Ne yapıyorsunuz ya?
Çık oradan be oğlum çık.
Kapışacak mısın? Oğlum CG yetişemezsiniz ha bak. <laughs> Ulan adamlara denk geldim, adamları kapışacaklar.
Şimdi abi.
Şansa bak. Ben de mi kapışayım?
Aha motoru bozuldu. Hadi be oğlum bas.
Alır alır.
Vursana be. Hızlı mı hızlı? Hızlı mı? Belanı verme ya, dur bekle.
Adamın motoru çalıştırmıyor. Adam kendi motorundan inip gidip adamın motorunu çalıştırıyor.
Vallahi abi sorma ya.
Ben kapışmayacağım ha. Beni almayın. Ben yokum.
Tamam abi.
<laughs> Ben sizin videoyu çekerim. Oğlum başladılar hemen. Lan çok hızlı gidiyorlar. Yetişemem ki ben bunlara. Ben yetişemem. <laughs> Oğlum bunlar çok hızlı gidiyor. Ben bunlara yetişemem. Ben kapışmıyorum ama onları videoya çekmek istedim. Kayıtta olduğunu bilmiyorlar ama inşallah izin verirler. O CG yapılı çok hızlı gidiyor. Tekere kalktı sandım ya. Ya kardeşim niye o kadar hızlı gidiyorsun? Dur ben yetişeyim bunlara. Selamünaleyküm. Merhaba gençler. Ne yapıyorsunuz? İyiyim, teşekkürler. Durumlar nasıl?
Merhaba abi, hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın abi?
İyiyim, teşekkürler. Ya kardeş tamam, burada yarıştınız gittiniz eyvallah da yetişemedim. Diğer taraftan niye hızlı gidiyorsunuz? Yetişseydim size. <laughs> Merhaba. Hoca geli kimdi? Sen miydin hoca geli? <laughs>
Buyur abi, hızlı mı ya?
Ama iyi gidiyorsunuz ha.
Veriyorlar abi bizimkiler.
Ya tamam, burada yetişemedim de orada bari yavaşlasalar iyi olacaktı. <laughs>
Hayalet o. Kesme.
O kim sürüyor lan onu? Motorda kimse yok, itekliyor sandım.
Mahallemizde teşkilat geziyor. Şimdi var ya bir saldırı. Anasını sikeyim. Döveriz abi. Ama gerek yok. Mahallemizin
Golga moto.
Görüşürüz, Allah'a emanet kardeş, dikkat et kendine. Allah hayırlı akşamlar.
Duasına mı gidiyorsun?
Aslında kral bu anı çekmen lazım. Vallahi bu anı çekmen lazım.
Çekiyor zaten şu an kayıtta. <laughs>
Kral hiçbir şey kaçırmıyor ama ha.
Öyle. Ama şarjım az. Çek.